<clears throat> Aa ne güzel çiçek. Kayınvalidem Sera'dan anlar. Nedir bunun markası?
Papatya Erman.
Papatya. Ha.
Papatya.
Neden sarılık geçirmemiş hala? Bakıyorum.
Yo yo. Güzel olsun.
Siz orada rahat mısınız adostlar? Sanki biraz bodur kaldınız gibi.
Yo, rahatız.
Gayet iyiyiz, teşekkür ederiz.
Olsun, olsun.
İnanır mısınız Kadir Bey? Yani ben yemeğe başlamadan önce muhakkak 2 litre su içiyorum. Kesinlikle hamur işi yemiyorum. Çünkü artık yaşım itibariyle katlanamıyorum yani hamur işine.
Yarasın damadıma.
Teşekkür ederim kayınvalideciğim. Eksik olma. Teşekkür.
Çocuklar acıkmışlardır. Başlasak mı?
Aç mısınız yavrularım?
Yok, biz çok aç değiliz anneciğim.
Yok. Biz çok aç değiliz anneciğim.
Buraya gelmeden önce çocuklarıma brokoli ve Brüksel lahanası haşlamıştım. Yumurcaklar onunla karınlarını doyurdular demek ki. <laughs> Ben hem yavrularımı hem beyimi hem vitamin hem mineral açısından en zengin besin öğeleriyle beslemeyi kendime bir görev bilirim. Bunun için saçlarımı süpürge ederim adeta. İşte örnek bir ev hanımı olmak böyle bir şey Kadir Bey.
Seval, Abiye Hanım'a bak da sen de biraz örnek al kızım.
Deveye sormuşlar niye boynun eğri? O da demiş ya dolmuştan yeni indim diye. Onun ifadesini eder gibi değil mi? <laughs> Kayınvalideciğim Haydari.
Bayılırım Haydariye'ye.
Yalnız pardon biraz yoğurdun suyunu almam lazım. Yani buna dikkat etmek lazım. Çok bekletmemek lazım bu menüyü. İlk önce bunu vermek lazım.
Abiye, mükemmel kızım benim. Böyle bir koca seçtiğin için seninle gurur duyuyorum.
Ben de kendi kendimle ne kadar gurur duysam azdır anneciğim.
Erman Bey sizin gibi bir hanıma sahip olduğu için gerçekten çok şanslı.
Ya. İnanır mısınız Kadir Bey amcacığım? Yani her gün Yüce Rabbime şükrediyorum. Böyle güzel bir hanımefendiyi bana bağışladığı için. Eyüp Sultan'a gidip adak adıyorum.
Ben ise Erman gibi bir beyefendiyle evlenmiş olduğum için her gün kendi kendime kurşun döktürüyorum Kadir Bey amcacığım.
Ben de Abiye, ben de Erman Kuzu gibi bir damada sahip olduğum için Kadir Bey haftada en az 3 kere gidip kurbanları kestiriyorum, fakir fukaralara dağıtıyorum.
Canım kayınvalideciğim, kalpten söylüyorum. İnanır mısınız? Yani sizi çok seviyorum. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Ne iyi ettiniz de bizi taşındınız.
Asıl sen benim canımsın canım. Canım, canım, canım.
Damat.
Efendim babacığım.
Efendim babacığım. Affedersiniz, sizi babam gibi gördüm gerçekten. Gerçekten.
Sen de Erman abinden biraz örnek al.
Fakat babacığım yani ben...
Allah'ım nasıl bir sevgiselidir bu böyle.
Kadir Bey amcacığım, izniniz olursa ben de bu saygıdeğer insana, enişteme sarılmak istiyorum.
Ben de. Biz de.
Gel, gel. Adeta ahlak timsali. Gerçekten, gerçekten dünya güzeli bir insan. Yanağımdan öpeyim.
Eniştem benim, eniştem.
Aa, kayınvalideciğim ben sizi hiç yakından <laughs> görmemiştim.
Kuzular ne kadar birbirlerine saygılı ve aile değerlerine bağlı. Muhteşem bir aile. Değil mi çocuklar? Bak şuraya Allah aşkına lütfen.
Aslında Kadir Beyciğim ben formuma çok dikkat ediyorum.
Dikkat değil Berrin Hanım. Dikkat.
Dikkat, dikkat ediyorum. Bu nedenle de çok az yemeye çalışıyorum.
Zaten belli oluyor efendim.
Kusura bakma Kadir Bey amcacığım. Arkada biri var. Ay pardon, kediymiş. Ben onu bahçede böyle garip bir hayvan olarak. O kimdi ya? Yani bir şey gördüm de. Yani kusura bakmayın, ben böyle pijamayla falan geldim. Yani ben bunu daha kreatif olarak yani böyle daha doğal, daha mistik olması için yaptım. Yani özür dilerim pijamayla evinize geldiğim için. Damadınız Gökhan, kızınız Seval gibi böyle sahtekarca süslenip püslenip çıkmaları falan çok... Yani hadi gidelim Ermanlara falan. Yani o yahandiler var ya, bana çok gelmeyen bir şey yani. Bana çok sahtekar geliyor. Yani bence böylesi daha samimi, daha humanistçe bir yaklaşım bu.
Evet bence de Sevalcığım böyle bir çabaya hiç gerek yoktu. Zaten ne kadar çabalarsan çabala hiçbir yere varamayacaksın.
Ama Gökhan'a ne giyse yakışıyor. Sen serbestsin Gökhan. İstediğini giy.
Çok, çok mersi.
<laughs> Böyle bıyığın üstünde iz oluyor, onu çok sevmiyorum yani. Bir de <laughs> biliyorsunuz o çok tatsız duruyor. Abiyeciğim salatayı uzatabilir misin hayatım?
Tabii Erman'cığım.
Canımsın. Teşekkür ederim bir tanem.
Ben teşekkür ederim asıl hayatımın manası. Salatanın suyuna banmak için ekmek ister misin aşkım?
Yok sağ ol, almayayım Barbie'm. Hamur kullanmıyorum biliyorsun Barbie'm.
Ay bana Barbie mi dedin Erman? Benim beyim hayatta ağzına hamur sürmez.
Eskiden kullanıyordum ama şimdi bıraktım. Kafa büyüdü tabii zamanla.
Ermancığım baksana ne katladım.
O ne? Öküz mü?
Hayır Erman, ördek.
Ha evet, ördeğe benziyor. Çok özür dilerim. Ördeğe benziyor tabii. Kafayı böyle oval görünce <laughs> çok güzel olmuş. Çok zarifsin, çok incesin, çok güzelsin.
Canım benim.
Sen de benim canımsın. Seni çok seviyorum.
Balım.
Bebeğim.
Ya Gökhan'cığım, bu kuzuların bu akşam nesi var böyle? Ya neden hiç iğrenç değiller?
Hiç bilmiyorum bir tanem. Hiç bilmiyorum.
Erman yapma çocukların önünde.
Hayatım ne yapayım, çok seviyorum seni, dayanamıyorum.
Ben de dayanamıyorum Ceylan gözlüm.
Yavrum bir tane. Yeter, yeter, ben doydum. Afiyet olsun sevgili ailem. Kadir Bey bu yaştan sonra eritmek de çok zor. Eritemiyoruz yani. Hadi gülüm şipşak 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 yandan yandan. Haydi nay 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 nay. Haydi nay nay nay. Hani gidi gitti gitti. Hani bindi bitti. İsmet Mehmet Ahmet gitti. Kastım Mattin kome. Handidi kontidi pintiri kaya. Hastome kantidi pit. Rontidi dintidi rantidi rakka. Hapontidi king. Michael olmaz, Michael bende de yok. Basenler, esenler, güngörenler, Hasaki, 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 yadırıp aldım Hasaki.
Ya babacığım, görmüyor musunuz? Görmüyor musunuz halini?
Görmez miyim kızım, görmez miyim?
Ama ne Allah.
Arda kuzu, Melodi kuzu, yarcanım. Lütfen tabaklarınızda bir bukle bile bir şey kalsın istemiyorum. Arkanızdan anırırlar sonra.
Affedersin anneciğim.
Sevalcim, Gökhan'cım ama her şeyleriniz duruyor. Hiç insani bir davranış değil bu. Antarktika'da yüz milyonlarca insan açlıktan kırılırken sizin burada har vurup Erman savurmanız hiç hoş bir davranış değil. Yani Erman abiniz çok tutumludur, müsriflikten nefret eder.
Evet, müsrif olanları öldürürüm. Derdim ben. Derdim ben.
İşte sizin böyle müsrif olmanız gerçekten çok çağ dışı. Kusura bakmayın ama sizi hiç yakıştıramadım doğrusu.
Yalnız Abiye Hanımcığım, o söylediğiniz kıta Antarktika değil,
Seval! Abiye Hanım çok haklı kızım. Bak o tabaklar bitecek. Hiçbir şey kalmayacak. Damat sen de hadi. Ye ye ye.
Oldum ben de, kıldım oldum haydan, kıldım oldum haydan. En güzelim en Kadir, Kadir gel, gel, Kadir, Kadir gel, gel.
Kadir Kadir hop.
Bir dakika, bir dakika, kimse rahatsız olmasın, ben bakarım.
Haberler kaçtı mı?
Yok. Daha başlamadı enişte haberler. Gel.
Herkese gottik.
Ne nasıl?
Atım Arap, tır benim aman aman. Aya bak, aman vilayetim, Ankara koçum. Al sana fındık fıstık, dır benim vay vay. Aman ella, kaynını kaynını kandili kandin. Hadi gülüm şipşak şipşak şipşak, yandan geldim, tırdım aldım. Laydım aldım, kalabalab aldım. Hoy hoy taydırı bir, haydırı bir. Çekirgeyi salıverdim çayıra çayıra. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Bıdı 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 çekirge. Ay, ben hayatımda düğünümden beri bu kadar mutlu olmadım.
Aşkım, aşkım neyin var senin? İyi misin? Biraz gergin gördüm seni.
Ne demek neyin var Gökhan ya? Ne demek neyin var? Ya sen kuzuların bize karşı nasıl bir kumpas içinde olduklarını görmüyor musun hala?
Kumpas mı? Aşkım lütfen yapma, lütfen.
Gökhan, elimizdeki krize odaklanır mısın lütfen?
Odaklanmak mı? Aşkım.
Gökhan, hala anlamıyor musun? Bak bunlar kapıdan bacadan bir yerden bizi dinlemişler. Nasıl bir oyun oynayacağımızı öğrenmişler. Şimdi de babamın gözüne girebilmek, sırf onu kendi taraflarına çekebilmek için böyle modern, örnek, çağdaş bir aile görüntüsü taklidi yapıyorlar.
Mesela benim beyim ben istediğim anda aldı benim espresso makinamı.
Evet. Hanımım ne isterse iki etmem. Gözüm kapalı yaparım.
Anneciğim, ortadan ayırıyorum. Saçlarını topuz yapabilir miyim Erman?
Tabii ki.
Topuz? Sordun mu? At kuyruğu.
Olur.
Saçların çok güzel kokuyor.
Sen de öyle hayatım benim.
Anneciğim. Ay. Erman.
Tatlım.
Küçük ev. Laura Ingalls, Laura Ingalls, Caroline, Caroline, kız kız kız. Carrie Mary, Carrie Mary, Charles Ingalls.
Açın da seyredelim bari.
Evet aşkım, kesinlikle haklısın. Ben de bu akşam bir tuhaflık sezdim kuzularda. Doğru söylüyorsun.
Kuzuların asıl normal halleri tuhaf Gökhan'cığım. Bu halleri değil. Tam tersi bu halleri çok normal. Yani bizim hemen bir karşı saldırı planı yapıp kuzuların gerçek yüzünü babama göstermemiz lazım.
Öyleyse bir plan düşünelim. Nasıl bir plan? Nasıl bir plan?
Buldum. Evet. Benim düşündüğümü sen de düşünüyor musun?
Evet.
Söyle.
Ne?
Söyle.
Ne ben bilemedim ya. Ne?
Gökhan niye o zaman evet diyorsun?
Ne bileyim ben öyle bir anda gaza geldim galiba o an.
Üf, Gökhan.
Yavrularım, siz orada ne yapıyorsunuz acaba?
Ödev yapıyoruz anneciğim.
Ödev yapıyoruz anneciğim. Ha, görüyor musunuz Kadir Bey amcaları? Benim yavrularım işte böyle derslerine düşkündürler. Çok mühimmat verirler. Ödevlerim de ödevlerim diye yanıp tutuşurlar.
Her sene teşekkür, takdir ne varsa getiriyorlar eve. Aynı ben.
İyi ki bize çekmişler.
Bak şimdi plan şu. Dünyanın en miskin, en tembel ev hanımı Abiye Kuzu'ya önce sofrayı toplatacağız, sonra da bulaşıkları yıkatacağız. Gökhan ne yapıyorsun?
Burada kötü adam gülüşü yapmamız gerekmiyor muydu? Gerekmiyordu.
Sevgili canımdan çok sevdiğim kayınbiraderim, sen ne yapıyorsun orada öyle?
Yalnızlık paylaşılmaz, paylaşılsa yalnızlık olmaz demiş bir şair. Kusura bakmayın enişteciğim, dalmışım. Kitap okuyordum. Gökhan abinin kitaplarından bir tanesi. Roman kitabı. Başını okudum, sonra acayip sürükledi, dalmış gitmişim. <laughs> Ha, burada da bir kitap varmış.
Evet, kahveleriniz de geldi.
Abiye bunların kahveyi getirmesi bile yarım saat alıyor.
Anneciğim herkes benim kadar mükemmel değil ki.
Seviyorum. Gel, gel buraya gel. Gel sarılacağım sana, gel. Gel.
Tamam Erman abi.
Gel.
Evet.
Gel, yine içimden geldi bu sevgi, içten gelen bir şey. Gel, gel.
Evet, teşekkür ederim.
Seval, Seval. Gel, gel, gel Seval. Gel, gel hopuma bir dakika. Gel, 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 gel canım.
Bir dakika Abiye Hanım. Bir saniye Abiye Hanım.
Gel canım, gel canım. Gel. Sen bize sarıl, sen bize.
Bakın, bakın. Bu sevgi başka bir şeydir. Yani bunu bilmek... Ve start verildi, koşu başladı, atlarımız yerini aldı. Evet, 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 evet. Üstten gelen Kara Maymun. Kara Maymun önden gitmeye başladı. İlk stara giriyorlar. Yürü, arkasından sevgi duvarı. Sevgi duvarı takip ediyor. Atlar tek at gibi gidiyorlar. Araya giren Jojo Boy. Jojo Boy son 50 metreye girdiler. Arkasından Cünübettin. Cünübettin çık aradan, senlerden girdin. Cünübettin çık, çık, çık. Jojo Boy geliyor. Jojo Boy. Cumhurbaşkanlığı Kupası devam ediyor. Çok büyük bir maç. Kalabalık oydan boya. Poligon arkasından gidiyorlar. Poligon arkasına girdi. Bir at düştü. Jojo Boy son 50 metreye girdiler. Jojo Boy önden geliyor. Sevgi duvarı arkasından. Onun arkasından Cünübettin. Cünübettin tellerden girdin. İşte sevgi bu Kadir Bey amcacığım. Yani bu sevginin anlatımı dediğim gibi elle dille telaffuz edilecek bir şey değildir. Sizi gerçekten çok sevdim. Lütfen kalkmayın.
Bravo evladım. Bravo Erman çocuğum. Bravo.
Benim size bir teklifim var Abiye Hanımcığım.
Ay Sevalciğim, benim sana bir teklifim var asıl. Anneciğim resmen ağzımdaki lafı balla ağzımdan alıverdi. Sevalcığım, ben diyorum ki Kadir Bey amcacığım, eşim Erman, beylerimiz ve benim mükemmel kardeşim Yarcan plazmanın karşısında kahvelerini hüpürdetirlerken hadi gel biz de seninle beraber içeri gidelim ve o bulaşık yığınını temizleyelim.
Nasıl?
Hadi gidelim abiciğim gel. Ben köpüklüyüm, sen durula.
Seval de kurular.
Evet.
Ama bu imkansız.
Gel. Gel, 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 gel.
Hadi bakalım. Sevalcığım hadi yine iyisin. Sen de bizim hamaratlığımızdan atlanacaksın arada. <laughs> Bu iyiliğimizi de unutma. <laughs> Tamam tamam anneciğim. Pıtırcık, pıtırcık. Ay.
Kızım şunlar pislenmiş. Temizleri ver, orada öyle temiz gibi duruyor ama pis görünüyor.
Al anneciğim al. Ovcala anneciğim, ovcala, iyice ovcala.
Ay. Misler gibi oldu. Sevalcığım. Ay canım sen niye öyle trene bakan oküzler gibi dikeldin bize bakınıyorsun? Hadi gel yavrucuğum, yardım et bize.
Pis pis pis.
Abiye Hanımcığım, Berrin Hanımcığım ya, yani siz şimdi böyle ciddi ciddi yani hiç üşenmeden bulaşık mı yıkayacaksınız?
Tabii Sevalcığım, mükemmel bir ev hanımı olarak bu benim biricik görevim.
Ben de tekrar evlenince abiye, yani kendimi tamamıyla kocama ve evimin işlerine adayacağım kızım. Ay, benim çantam temizdi. Temizdi.
Gökhan'ıma bak benim be, şu güzelliğe bak ya. Yani. Namı değer Rüzgar'ın oğlu. Gerçekten yani Schumacher yanında faytoncu Rüstem gibi kalır. Asfalt ağlatan delikanlı ya arabada.
Gökhan, yoksa sen araba kullanırken aşırı sürat mi yapıyorsun?
Babacığım böyle ben böyle mecbur kaldığım zamanlarda tabii o kadrana bakıyorum ve 50 kilometre görüyorum yani.
50 kilometre mi?
<laughs> Yani bu damadınız gerçekten yani anlatılacak misyonlardaki bu ifadeyi kullandığımız zaman hani steptik anlamda simetri çalışması oluyor ya, yani bunun gibi oldu ya. 50 kilometre ses hızının bir altı oluyor. İnanır mısınız ben bisikletle postaneye gittiğim zaman yokuş aşağı inince onun hızını bile geçiyorum. Yani bunu anlattığım zaman Gökhan'a karşı biraz şey oluyor ama gerçekten damadınız çok iyi insan ama biraz <sniffs> saftorik yani.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.